Burada amacımız insanlık tarihinin görmediği en acı sayfalardan biri olan Gazze'deki insanlık dramına, açlıktan ölümlere dikkat çekmek. 2 yıldır devam eden bu savaş artık sona ermeli. Bugün bütün dünyanın vicdan sahibi insanlarıyla birlikte dünyanın vicdanını taşımak üzere Gazze'ye doğru gidiyoruz. Amacımız tamamen barışçıl mesaj vermek. Burada savaşın bir an önce sona ermesi, açlıktan ölümlerin durmasına yönelik devlet adamlarının, hükümetlerin harekete geçmesini sağlamak. Gemilerde taşıyacağımız yükün toplamı Gazze'nin bir saatlik gıda ihtiyacını giderecek değil. Amacımız Gazze'deki bu insanlık dışı, çağ dışı ambargonun kaldırılması, yeniden bölgemizde barışın, huzurun hakim olması.